Casio mu Apple Watch mu?
Casio.
Casio mu Gucci mi?
Casio.
Casio mu Swatch mu?
Şimdi Swatch kuartz krizinde İsviçre mekanik saatçiliğini erişilebilir saatler üreterek kurtardığı için yeri önemli. Her ne kadar plastik saatler üretse de biz dilerseniz buradan mekanik saatlere geçelim.
Peki Seiko mu Orient mi?
İkisi de çok sevdiğim markalar, kendi mekanizmalarını kullanıyorlar ama Seiko daha çok ikonik modellere sahip olduğu için S K X gibi bence Seiko.
Seiko mu Citizen mı?
Yine iki sevdiğim iki farklı marka ama yine aynı sebepten Seiko. Dilerseniz buradan da o zaman Swiss made saatlere geçelim ama bu İsviçre saatleri Japon saatlerinden daha iyidir anlamına kesinlikle gelmiyor.
Tissot mu Hamilton mı?
İkisi de giriş seviyesinde çok iyi markalar Swiss made anlamında ama bence Tissot.
Tissot mu Frederique Constant mı?
Kur artınca Frederique Constant biraz pahalı kaçmaya başladı. Bu segmentte daha farklı alternatifler de olduğu için bence Tissot.
Tissot mu Raymond Weil mı?
Tissot.
Tissot mu Rado mu?
Rado materyallerin efendisi diye geçiyor ama çeşitlilik anlamında ve fiyat performansı olduğu için bence gene Tissot.
Tissot mu Oris mi?
Aynı sebepten Tissot.
Tissot mu Longines mi?
Longines.
Longines mi Panerai mi?
Panerai.
Panerai mi I W C mi?
Gördüğünüz gibi ben Panerai markasını da çok seviyorum ama I W C'nin daha fazla komplikasyonlu saatleri olduğu için I W C. Devamı gelecek. Abone olmayı unutmayın. Saatte kalın.